Merhaba canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün harita bilgisinin ikinci videosuyla karşınızdayız. Hatırlarsanız demiştik ki harita çizim yöntemlerinde iki tane önemli harita çizim yöntemi vardı ve bunlar sorularda karşımıza gelebilirdi. Bunlardan bir tanesi renklendirme yöntemiydi. Bir diğeri ise neydi arkadaşlar? İzohipsti. Biz bu videomuzda hem renklendirme yöntemini hem de izohipslere bakacağız. Önce renklendirme. Arkadaşlar renklendirme yöntemiyle çizilmiş bir tane fiziki harita görüyorsun. Ve kahverengiler var, sarılar var, turuncular var, yeşiller var, maviler var. İşte bunlar ne anlama geliyor? Gel hep birlikte bunlara bakalım. Öncelikle arkadaşlar 0 ile 500 metre arası bizim için yeşille gösterilir. Hatta 0-200 metre koyu yeşille gösterilirken 200 ile 500 metre arası açık yeşille gösterilir diyeceğim. Peki haritaya baktığında yeşil renk tonlarının en fazla olduğu bölgemiz hangi bölgemiz? Tabii ki de Marmara bölgemiz. Dikkat edelim. Yine 500 metre ile 1500 metre arasındaki renkler sarı ve turuncuyla gösteriliyor. Ve özellikle 500 ile 1000 metre arası sarı renkle gösterilirken 1000 ile 1500 arasındaki kısımda turuncuyla gösteriliyor diyebiliriz, unutmayalım. Hatta bizim sarı ve turuncu renk tonlarının en yoğun olduğu bölgemiz neresi? İç Anadolu bölgesiyle Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Lütfen bunu da unutmayalım. Şimdi 1500 metre ile 2500 metre arası kahverengiyle gösteriliyor. Özellikle 1500 ile 2000 metre arasındaki kısımda dikkat edelim açık kahverengi. 2000 ile 2500 metre arası da koyu kahverengi. Dikkat et, ülkemizde koyu kahverenginin en yoğun olduğu yer, bölge neresi? Tabii ki de Doğu Anadolu bölgesi. Çünkü niye? En yüksek olan yer. 2500 metrenin üstü peki beyaz renkle gösterilir. Çünkü oralar artık kalıcı karlardır. Maviler, yani 0 metrenin altı da mavilerle gösterilir. Yani denizleri temsil etmektedir. Hatta o mavi ne kadar koyulaşırsa deniz de o kadar derindir diyebiliriz, unutmayalım. Altta bir tane cümle görüyorsun. Diyor ki bir fiziki haritada ovalar yeşil, platolar sarı, dağlar kahverengiyle gösterilir. Sence bu cümle doğru mu? Biraz düşün abi, doğru olabilir mi? Olamaz mı?
Dikkat et. Bu cümleyi görürsen kesinlikle yanlış diyeceksin. Çünkü ovalar yeşil, platolar sarı, dağlar kahverengiyle gösterilmez. Unutma, renkler bize sadece yükselti hakkında bilgi vermektedir diyebiliriz. Örneğin Adana Çukurova bir ova, denizin kenarında ve yeşil renkle gösteriliyor. Konya İç Anadolu bölgesinde sarıyla gösteriliyor. Yüksekova Hakkari'de Doğu Anadolu bölgesinde kahverengiyle gösteriliyor. Peki bunların renklerinin farklı olması, hepsi ova ama renkleri farklı. Neden? Çünkü bunların yükseltileri birbirinden farklıdır diyebiliriz. O yüzden bir fiziki haritada renkler yer şekilleri hakkında bana bilgi vermiyormuş. Sadece ne hakkında bana bilgi veriyormuş? Yükselti hakkında bilgi veriyormuş. O yüzden sana şöyle bir soru gelirse, iki tane ova fiziki haritada farklı renklerde gösterilmektedir. Bunun ana sebebi nedir diye sorarsa bunların yükseltinin farklı olduğunu kesinlikle bilmen lazım diyebiliriz. Evet, renklendirme yöntemi buydu. Gel şimdi nereye geçelim? İzohips yöntemine geçelim. Arkadaşlar burada bir tane izohips haritası gözüküyor. Öncesinde bu izohipslerin bir özelliklerine bakalım biz. 1. İç içe kapalı eğrilerdir ve asla birbirlerini kesmezler. Gördüğün gibi böyle iç içe kapalı eğriler var ve asla birbirlerinin üzerinden geçmiyorlar. En içteki halka en yüksek yeri, en dıştaki halkada en alçak yeri görüyor. Gösterir diyebiliriz. Bak burada da var aynısı. En içte 600 metre, en dışta 300 metre var rakamlara baktığımızda. İşte en içteki halka en yüksek yeri, en dıştaki halkada en alçak yeri gösterir. Eğriler birbirlerine yaklaşırsa eğim artar, uzaklaşırsa eğim azalır diyeceğiz. Bak burada kırmızıyla sana işaretledim. İzohipsler birbirlerine yaklaşmış. Demek ki burada ne var? Eğim var. Peki bir diğer kırmızı kısımda ne var? İzohipsler birbirlerinden uzaklaşıyor. Demek ki eğim de azalıyor. Ve izohipsler arasındaki yükselti farkı sabittir diyeceğim. Bak haritaya 300, 400, 500, 600 diye gitmiş. Yani izohipsler arasındaki mesafe hep 100 metre 100 metre artmış. Yani bir yerde 50 metre, bir yerde 100 metre, bir yerde 200 metre artmaz. Hep sabit oranda artacak, unutma.
Ve bir izohips çizgisi üzerinde yükselti her zaman aynıdır diyeceğim. Yani burada 300 metre çizgisini görüyorsun ya, o 300 metre çizgisinin üzerindeki her yer 300 metredir diyebiliriz. Unutmayalım, dikkat edelim. Şimdi gel bu izohips yönteminde yer şekilleri nasıl gösterilir bunlara bakalım. Önce arkadaşlar tabii ki de akarsulardan başlayacağız. Bak haritaya baktığında mavi çizgiler var abi. Bu mavi çizgiler neyi gösterir? Akarsuları gösterir. Bir de haritanın sol üstüne bak. Çizik çizik tire tire mavi çizgiler var. Bu bana neyi gösterir? Unutma, mevsimlik akarsuyu gösteriyor. Nedir mevsimlik akarsu? Yıl boyunca akmayan, özellikle yazın kuruyan akarsulardır. Yani bizim bildiğimiz köydeki akarsulardır diyebiliriz. 3. Kıyı çizgisine bak. Denizle karanın birleştiği kısma biz kıyı çizgisi deriz. Yine genel itibariyle haritanın sol altında bulunan adalar var. Zaten abi ada olduğunu tahmin edebilirsin. Yine boyun var. İki tane tepe arasında kalan kısma diyoruz. Unutma, dikkat et. Orada boyunu gördün. İki tane tepe var orada ve ikisinin arasında bir düzlük var. Biz ona boyun diyoruz. Bu arada bir de boyunun hemen yanında zirve var. Dikkat et. Eğer ki o tepenin üzerinde nokta varsa bil ki o zirvedir ya da doruktur diyeceğim. Yine bir diğer kısım delta. Bak akarsuya iyi bak. Akarsu gelmiş, denizi döküldüğü yerde taşıdığı toprağı biriktirmiş ve orada bir çıkıntı oluşturmuş. İşte bu delta. Bir de burun var arkadaşlar. Bak burada da yine kara bir çıkıntı yapmış burunda, gördün mü? Ama deltada akarsu varken burunda akarsu yoktur. Unutma, dikkat et. Bir diğeri haliç. Arkadaşlar burada da bir tane akarsu görüyorsun. Ve bu sefer deniz içeri doğru girmiş. İşte biz buna haliç deriz. Unutma. Falez. Eğer ki arkadaşlar izohips çizgileri kıyıda birbirlerine çok fazla yaklaşırsa biz buna falezdir deriz. Unutmayalım. Yani kıyıda diklik vardır. Kıyıda eğim artmıştır deriz. Dikkat edelim, unutmayalım. Oldukça önemlidir diyebiliriz. Gelelim çukura. Arkadaşlar oklar iç içe gösteriliyorsa bu bir çukurdur. Kapalı çukurdur ya da çanaktır diyebiliriz. Yani orada bir çukurluk oluşmuştur ve orada bir volkanik patlama meydana gelmiştir diyebilirsin. Unutma, dikkat et. Bir diğeri vadi arkadaşlar. Bir diğeri de sırt. Önemli iki tane kısım ösym çok seviyor. Vadi ve sırtı. Biz hep şöyle bildik.
Sırtlar normal V şeklinde gösterilir. Vadiler ters V şeklinde. Vadilere bak abi, ters V şeklinde gösteriliyor. Problem yok. Sırta bak, normal V şeklinde gösteriliyor. Problem yok. Ama artık ösym bu soru kalıbını değiştirdi. Vadiye iyi bak. Sol tarafta bak. Vadiye iyi bak. Uca doğru ne yapıyor? Yükselti artıyor. O ters V var ya, o ters V'de uca doğru yükselti artıyorsa vadidir diyeceksin. Sırta iyi bak. Uca doğru, yani o normal V'nin ucuna doğru denize doğru yaklaşıyor. Yani yükselti azalıyor. İşte o zaman da sırt diyeceğim. Tekrar ediyorum. Sırtlar normal ve vadiler ters V şeklinde gösteriliyor. Uca doğru yükselti azalıyorsa buna biz sırttır deriz. Eğer ki uca doğru yükselti artıyorsa buna biz vadidir deriz. Lütfen unutma. Ayrıca ben bu haritada bir tane hata var. Hata yaptım. Sence bu haritadaki hata nerede? Evet, biraz düşün abi, bu haritada hata nerede? Dikkat et. Evet, cevap bekliyorum. İçinizden cevapları verin, düşünün. Videoyu durdur, düşün. Sence bu haritada hata nerede? Evet, ben cevap veriyorum. Arkadaşlar, Haliç ve Delta aynı haritada yer alamaz. Hata buydu. Yani bir haritada delta varsa Haliç yoktur. Haliç varsa delta yoktur. Bunların ikisinin aynı yerde bulunması imkansız. Çünkü Haliç'in olabilmesi için okyanusa kıyı olması lazım. Delta ise okyanusa kıyı olan bir yerde olamamaktadır. Peki bizim ülkemizde sence Haliç var mı yok mu? Tabii ki de Haliç yok. Çünkü niye? Bizim ülkemizin okyanusa kıyısı yoktur. Sana burada bir tane hikaye anlatayım. Bir tane ünlü bir fiziki coğrafyacı var. Hayati Doğanay. Profesör, Atatürk Üniversitesi'nde coğrafya bölüm başkanlığı yapmış bir adam bu. Bir gün İstanbul'a gidiyor, Pierre Loti'ye çıkıyor, kahvesini yudumluyor. Diyor ki, Haliç diyor, çok güzelsin ama diyor, gerçek Haliç değilsin diyor. Yani ülkemizde Haliç bulunmaz. Niye bulunmazmış? Çünkü okyanusa kıyımız yokmuş bizim. Dikkat edelim, unutmayalım. Böylelikle biz renklendirme ve izohipsi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi, olumlu olumsuz yorum yapmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.